Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, sizlerle şu anda Hatay'ın Dörtyol ilçesinin Özerli mahallesindeyiz ve Özerli mahallemizde çok önemli bir mekan var. Evet, burası milli mücadelede ilk kurşunun yansımasının yapıldığı bir mekan. Özerli mahallesinde İlk Kurşun Müzesi. Hatay'ın Dörtyol ilçesindeki çok büyük bir değer. Bugün sizlerle Özerli Müzemizi, inşallah İlk Kurşun Müzemizi gezeceğiz. Bu noktada müdavimimiz olması üzere kendisini davet ettiğimiz Özerli Mahallesi Muhtarı Muhtar Muhlis Arslan Bey'le beraberiz. Muhtarım nasılsın?
Teşekkür ederim Kazım Bey. Sizler nasılsınız inşallah?
Çok teşekkür ederim.
İyi Allah.
Bugün Özerli Mahallesi'ndeki bu müzeyi gelip ziyaret edelim. İnsanları da bu müzeyi görmeye davet edelim istedik.
Evet, aynen öyle.
Evet, neler söylemek istersin?
Öncelikle Dörtyol'un başkenti Peygamberler Şehri Özerli Mahallesi'ne hoş geldiniz. Burası İlk Kurşun Müzesi. İlk Kurşun Müzesi'nde dedelerimizin burada anlatışı, savaşımızın Ermenilere burada nasıl gönderildiğini, bunların hepsinin tarih bilgileri var. Burada tüm vatandaşlarımızın bu müzeye gelip incelemesini, görmesini lazım. Burada da tüm Dörtyol hemşerilerimize de gelip buradaki veya bir başka bir ilçede, ilde misafirler olanları da getirip bu müzeyi gezdirmelerini istiyoruz yani vatandaşlarımızdan.
Evet.
Bu müzenin de burada emeğe geçen Fadıl Keskin Başkanımıza da teşekkür ederiz. Dörtyol'a, bu Özerli Mahallesi'ne bu müzeyi bize kazandırdığı için onurla gururla söylüyoruz Özerli Mahallesi'nde İlk Kurşun Müzesi olduğundan. Ben de bu mahallenin muhtarı olarak onur ve gurur duyuyorum. Böyle bir hizmetten bize sundukları için.
Evet. Muhtarımızın bir özelliği var. Türkiye'nin en genç muhtarıydı. Şimdi tabii gençler çıkınca artık Hatay'ın en genç muhtarı.
Evet.
Başarılar diliyoruz. Bu arada muhtarların sesleri de duyulmaya başladı.
Evet.
Ondan dolayı da Dörtyol Manşet Gazetesi olarak da biz de mutluyuz. Evet, şimdi müzeyi gezeceğiz. İçeride görevli arkadaşlarımız var. Bize yardımcı olacaklar. Biz de gelelim Milli Mücadele ilk kurşunun atıldığı şehirdeki müzeyi gezelim istiyoruz. Hadi buyurun hep beraber gezelim. Evet muhtarım. Buyurun siz de önden lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizi tanıyalım lütfen.
İsmim Nurkan Eroğlu. İlk Kurşun Müzesi'nde görevliyim.
Evet.
Belediye personeliyim.
Çok güzel. Çok güzel. Nasıl başlıyoruz?
Resepsiyon tanıtmaya başlayalım bu taraftan.
Buyurun lütfen.
Böyle buyurun. Dörtyol Ermeniler ve Fransızlar tarafından işgale uğruyor. İlk kurşun 19 Aralık 1918 tarihinde Mehmet Kara tarafından atılıyor. En yukarıdaki kişi Kara Hasan Paşa, kardeşi Mustafa Ermeniler tarafından öldürülünce intikam almak için dağlara çıkıyor.
Evet.
500 kişiden oluşan kendine bağlı askerleri var. Kuvayi Milliye'yi Türkiye'de başlatan kişi. Ortadaki kişiler Kara Mustafa ve Selim Çavuş da Kara Hasan Paşa'nın sağ kolu, yani yardımcıları. Atatürk'le birlikte savaşmış, dört yolumuzu düşman işgalinden kurtarmış dedelerimiz. Bu tarafta bunlar var.
Evet.
Yan tarafa geçebiliriz. Burada yine fotoğraflarımız var.
Buyurun.
Genelkurmay belgemiz var. İlk kurşunun dört yolda atıldığına dair.
Evet.
En soldaki çifte tabancalı müftü lakabı adı Ali Rıza Yılmaz. Dörtyol halkının camilere girip ibadet yapmasını istemeyen Ermeniler ve Fransızlar camilerin kapısını kapatıyor ibadete. Camilerimizi tekrar ibadete açan çifte tabancalı müftüdür. Ortadaki kişi Hacı Emin Hoca, Levazım bölümünde görev alıyor. Yani düşmanla savaşan askerlerimize yiyecek, giyecek, su ihtiyacını karşılıyor. Dönemin ilgi duyulan, sevilen, saygıdeğer hocalarından, imamlarından biri.
Bu arada benim aynı zamanda dedem.
Benim de annemin dedesi. En sağdaki kişi Mustafa Deli Ağa. Atatürk'ün Dörtyol'da en çok sevdiği kişi. Atatürk Dörtyol'a geldiği zaman 1925, 26 ve 31 tarihlerinde Deli Ağa'nın evinde kalıyor.
Evet.
Atatürk'le samimiyetini kıskanan kişiler Deli Ağa'yı öldürüyor. En çok üzüldüğümüz noktalardan biri bu.
Evet. Burada yine resimlerimiz var.
Burada yine evet resimlerimiz var.
Evet.
Mehmet Kara, ilk kurşunu atan, Kuvayi Milliyeciler, bayram yerinde, ilk kurşunun tarihi.
Çok güzel.
Bu ilk kurşun İzmir'de atılmadı. 19 Aralık 1918'de Dörtyol'da atıldı.
Evet muhtarım, bununla alakalı olarak ciddi manada şey var.
Evet.
O İzmir'de atılan kurşun, İzmir'in mücadelesinin ilk kurşunu.
Evet.
Türkiye'de yapılan ilk milli mücadeledeki kurşun da Hatay'ın Dörtyol ilçesinde dedelerimiz tarafından
Evet. Evet. Aynen 19 Aralık 1918'de Karikse'de atıldı.
atıldı. Evet. Yukarıda,
3 katlı müzemiz, 2 kat daha var.
evet. Yukarıda nelerimiz var? Şöyle ben geleyim.
Yine savaş araç gereçlerimiz var.
Siz devam edin anlatmayın lütfen.
En üst katta Atatürk gizli toplantı odamız, Hatay meselesinin görüşüldüğü oda.
Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, milli mücadelede ilk kurşun Hatay'ın Dörtyol ilçesinde atıldı ve bu konak milli mücadelede ilk kurşuna atfen yapıldı. Bunun gibi Dörtyol'da 8-10 tane daha konak vardı ama bu konuklardan sadece korunup muhafaza edilen konağımız bu konak. Değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Evet. Burada neler var başka? Silahlar var.
Bunlar yine Ermeniler ve Fransızlar döneminden kalma tüfeklerimiz. En sondaki Türklerin kullandığı, yani bizim kullandığımız tüfeklerimiz. Odaları tek tek gezebiliriz.
Evet, buyurun.
Buradaki bayrağımız çok önemli. El dokuması. Kurtuluş Savaşı döneminden kalan bayrağımız.
Bu el dokuması.
Eski paralar ve Dörtyol'da günlük ihtiyaçları karşılamak için kullanılmış bazı tarihi eserlerimiz var. Yani eskiden kalma.
Çok güzel. Bu
Karşıda yine çete kıyafetlerimiz mevcut.
Evet. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, mutlaka geldiğiniz zaman bu müzeyi gezmenizi hasreten biz rica ediyoruz sizden.
Burası şark köşemiz.
Çok güzel.
Burada yine ailelerimizin bağış yaptığı, o dönemde kullanılan kamalar, kılıçlar, tüfekler, mermiler, fişeklikler yer alıyor, tabancalar.
Evet. Bunlar da
Bunlar çeteler, Dörtyol ve civarındaki çetelerimiz. Kara Hasan Paşa'nın 300 çetesi. Bütün çetelerimizin kaç tane kişiden ve görev yerleri yer alıyor.
evet.
Bu da Atatürk'ümüzün Dörtyol'daki yaşadığı köşk.
Yani burası mı oluyor?
Burası değil. Buraya çok benzediği için burası Atatürk evi. Bu merkezde ama yıkılmış şu an tabii. Atatürk Okulu'nun orada.
Evet. Atatürk Okulu'nun ilkokulunun üstündeydi. Doğru söylüyorsunuz. Çok güzel. Geçen Kadir Aslan hocamızla beraber bir ziyaret ettik. İnşallah bu müze gibi Yeniyurt kasabamızdaki Hatay'ın meselesinin hallolduğu yerinde inşallah
Burası şehitlerimizin eserleri, eşyaları.
şehit aileleri bunları bağışlamış.
Dört yoldaki.
Allah onlara rahmet eylesin inşallah. Evet.
Karşıda küçük bir mutfağımız var solda.
Şu hemen solda mı?
Evet. Burası da dört yolumuzun yöresel mutfağını anlatıyor.
Şu anda Küllü Köyü'nün bu mutfağı görünce Küllü Köyü var şu anda. Sırapınar yaylamızda. Aynı orası gibi. Evet.
Üçüncü katımız gizli toplantı odası diye adlandırılıyor.
Evet. Merdivenleri o zaman basamakları tek tek çıkalım. Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri. Şimdi gerçekten çok güzel, duygu dolu bir zaman yaşayacağız. Evet.
Burası gizli toplantı odası. Atatürk dört yola geldiği zaman görüşme yapıyor Hatay meselesini görüşmek için. Görüşme yaptığı kişiler sol taraftaki Deli Ağa, sağ taraftaki Tayfur Sökmen. Benim en sadık dostlarım dört yoldadır der Atatürk. Dört yol halkını çok sever. Ve Hatay meselesini şahsi meselesi olarak adlandırıyor. Atatürk 1939'da 38'de vefat ediyor. Hatay Anavatan Atatürk öldükten bir sene sonra katılıyor. Bu kadar mücadele ettiği şeyi göremiyor maalesef. Kız kardeşi Makbule Hanım 25 sene kışları dört yolda yaşamış.
Evet.
Ve hala akrabaları Atatürk'ün akrabaları mevcut. Kız kardeşi Makbule Hanım'ın kendisinin kullandığı çeyiz sandığı ve Atatürk'ün dört yolda çekilmiş fotoğrafları bunlarda.
Portakal bahçesinde portakal yerken. Makbule Hanım'ın çeyiz sandığı.
Evet. Bu da.
Makbule Hanım'ın kendisi 25 sene kışları Dörtyol'da yaşamış.
Evet.
Atatürk eğer ömrü yetseymiş emekli olduktan sonra Dörtyol'a yerleşmek istermiş. Fakat ömrü yetmiyor maalesef.
Kafi gelmedi.
Evet.
Evet, bu da Tayfur Sökmen, Hatay Devleti Cumhurbaşkanı.
Evet, Hatay'ın ilk
İlk Cumhurbaşkanı.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Evet.
Muhtarım, son olarak neler söylemek istersiniz şu anda bizleri izleyenlere?
Dörtyollu vatandaşlarımızın değerli misafirlerini buradaki getirip İlk Kurşun Müzesi'ni gezdirmelerini, tarihlerini, atalarımızı, dedelerimizi görmelerini isteriz yani.
Evet.
Buradan bizlerin sesimizi duyurduğunuz için de, bura müzenin tanıtımını yaptığınız için de mahallem ve şahsım adına, Dörtyollu hemşehrilerimiz adına sizlere teşekkür ediyoruz Kazım Bey.
Çok teşekkür ederiz. Çalışmalarınıza başarılar.
Sağ olun, teşekkür
Teşekkürler,
Efendim, size
ederim.
çok sağ olun.
de çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Dörtyol Manşet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.